Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pırasa böreğimin tarifini paylaşmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi pırasaları yıkadım. beş altı tane pırasa var burada. Bu şekilde iki tane de soğan doğrayacağım içerisine. Büyükçe bir tavaya doğradım soğanları. Daha sonra gördüğünüz gibi doğramış olduğum pırasaları da koydum. Şimdi bunları kavuracağım. Şöyle bolca zeytinyağı gezdirdim üzerine. sekiz on kaşık olabilir. İlla ki ölçü sormak isterseniz. Göz kararı zeytinyağı gezdirdim. Kavuruyorum. Büyük ocakta, yüksek ateşte. Bir kaşık domates salçası. Bir kaşık biber salçası. Bu kaşık dolu dolu değil ama gördüğünüz gibi ucuyla ekledim. Şimdi bu salçayla birlikte soğanı ve pırasayı harmanladım. Salça bu böreğin içerisine çok yakışıyor arkadaşlar. Sakın ihmal etmeyin. Bunu farklı kılan, asıl lezzet veren kısmı salça oluyor bence. Bu şekilde iyice kavurdum. Şimdi böreğin sosunu hazırlayacağım. Bunun için dört yumurtayı kırdım. iki şişe soda ekledim içerisine. bir su bardağı zeytinyağı. Genelde bir su bardağı süt eklerim ama süt yokmuş. Süt olmayınca böyle iki kepçe yoğurt ekledim. Hiç fark etmez, biri yoksa diğeri olabilir. İyice bir karıştırdım. Evet, fırın tepsisini yağladım. Şimdi böreğin yapımına geçeceğim. bir kilo yufka kullanacağım. altı tane yufka çıkıyor bir kilodan. Üçünü altına, üçünü de harcı koyduktan sonra üst kısmına kullanacağım. Evet, bu birinci yufka. En altını bu şekilde tepsiye serdim. İkinci yufkaları bu şekilde parçalayarak böyle eşit miktarda tepsiye yaydım. Her tarafına gelecek şekilde. İkinci yufkadan sonra sosunu eklemeye başladım. Bolca sos ekledim. Sosunu bol tutarsanız börekleriniz çok lezzetli olur. Tavsiye ederim. Böyle azıcık sosla börek olmaz arkadaşlar. Çok kuru kuru olur, yavan olur. Üçüncü yufkayı da ekliyorum.
Üçüncü yufkadan sonra bu hazırlamış olduğum harcın hepsini içerisine boşaltacağım. Şöyle bir tekrar karıştırdım. Dediğim gibi kesinlikle deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli bir börek. Tam da şimdi pırasaların bol olduğu bir zamanda. Evet, devam edeceğim. dört, beş ve altıncı yufkaları da üzerine koyacağım. Her bir yufkadan sonra bolca sos gezdireceğim. Bu şekilde. Şöyle kenarına, ortasına iyice yaydım. Gördüğünüz gibi bol miktarda sos yaptım. Diğer beş ve altıyı da koyduktan sonra altıncı yufkadan sonra kenarlarını böyle kıvıracağım. Zarf şekline getireceğim, getireceğim tepsiyi. İyice sarıp sarmaladım poğaça gibi. Evet, böreğim hazır. Şimdi üzerine yine bolca sos gezdireceğim. Fırını ısıtıyorum bu arada. Isıtılmış fırına vereceğim. Yine dolu dolu her tarafına gelecek şekilde. Bu sosu döktükten sonra üzerine şöyle biraz içerisine çekmesi için bir beş on dakika bekletebilirsiniz tepside. Veya vaktinizi ayarlayıp bir gün önceden bile yapıp dolaba koyabilirsiniz. Serin bir yerde saklayabilirsiniz. Isıtılmış fırına verdim. iki yüz derecede pişirdim. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada böreğim hazır hale geldi. Ne kadar güzel kabardığını da şöyle göstereyim size. Bakın. Evet, fırından çıkardıktan sonra sönmeye başlıyor ama son derece lezzetli, çok güzel bir börek arkadaşlar. Yani pırasa sevmeyenlerin bile çok severek yedikleri bir börek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle içini de göstereyim ben size. İçi de gayet güzel, dolu dolu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.